Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'a Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe formaları gelecek. Onları inceleyeceğiz. Galatasaray forması ekranda, Fenerbahçe forması ekranda, Beşiktaş forması ekranda. Bunların hepsi yarın oyuna gelecek. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın.